Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle yapımı çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Çok zarif ve güzel bir model olacak. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Diva ip ve 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Modelim güzel, şık ve dediğim gibi zarif bir model olacak. Ben hemen şöyle ipimi yanıma alıyorum ve modelimin yapımına belli bir miktar zincir hazırlayarak başlıyorum. Öncelikle kilit zincirimi yaptım ve zincirler hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere minicik bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle modelimin ilk başlangıcında tığımı şöyle tutuyorum ve yaptığım en son zincirimi şöyle tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane zincir çekiyorum. Tuttuğum zincire giriyorum. Bir tane sık iğne. Yanındakinden bir tane sık iğne. Yine yanındakinden sık iğne. Bu şekilde yan yana 5 tane sık iğne yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 2 kere ipimi sarıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye üçlü trabzan. 4 tane zincir. 1, 2, 3, dördüncüye. Buraya yine yan yana 5 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4 ve 5. Ardından yine 4 tane zincir. 2 defa sarıyorum. Dördüncü zincirime gidiyorum ve üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar burada 5 tane yan yana sık iğne yapıyorum. Şimdi sık iğne yapıp 5 tane sık iğnemi tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve şimdi sırayı bitiriyorum. 4 zincir çekiyorum. 2 defa sarıyorum ve 1, 2, 3, dördüncüye üçlü trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. Modelinizi yaparken bu şekilde ilerleyip bitirirken de bu şekilde bitireceksiniz. Şimdi döndürdüm modelimi, bir zincir, trabzanın tepesine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne 4 zincirlik boşluktan. Ve buradaki bu 5 tane sık iğnemin tepesine de yine sık iğne. Tekrar buradaki 4 zincirlik boşluktan da yine 5 tane sık iğne. Trabzanımın tepesinden sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Yine sık iğne tepelerine sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu sıramız sık iğne sırası. Buraya da yine sık iğnemi yaptım. Aynı işlemi buraya da tekrarlıyorum. 2, 3, 4, 5. Trabzan tepesine sık iğne. 4 tane sık iğne yine, pardon, 5 tane sık iğne yine buradan 4 zincirlik boşluktan. 5 tane sık iğnemin tepesine gidiyorum şu anda. Yine 5 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5. Şimdi buradaki yapmış olduğum 12 zincirlik boşluktan önce 5 tane sık iğneyi zincir boşluğundan yapıyorum. Zincirimi trabzandan saydığım için bir tane de zincirimin içinden yapıyorum. Şimdi ilk sıramızı bitirdik. İkinci sıramızı da üzerine sık iğne olarak tamamladık. Bir tane zincir. 1, 2, 3 tane sık iğnemin tepesine sık iğne. 4 zincir. 2 sardım. Buradaki 5 tane sık iğnemin üçüncüsünü bulup buraya bir tane trabzan yaptım. Ve trabzanım üçlü. 1, 2, 3, 4. Şimdi buradaki trabzanımın tepesindeki sık iğneyi sayıp geri doğru 2 geri geliyorum. 1, 2. Trabzan tepesindekine 1, hemen yanındakine yine 2 tane sık iğne bakın. Toplam 5 tane sık iğne yapmış olduk. 5 tane sık iğne tepesinden. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 sardım. Buradaki sık iğnelerimin de yine ortasındakine 5 tane sık iğnemizi şuradan hesap ediyoruz. Tam ortasındakine trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir.
Tekrar buradan sık iğnemin hemen gerisindeki iki zincirden başladım. Trabzan tepesindeki sık iğnemin iki gerisinden başladım ve 5 tane sık iğnemi yine tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 2 defa sardım ve yine buradaki 5 tane sık iğnemin ortasındaki üçüncüden üçlü trabzan yaptım. 5 zincir. Şimdi buradan da geri doğru sayıyorum bakın. 1, 2, 3. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi buraya da sık iğne yaptıktan sonra tekrar sık iğne sırası yapacağız. Bir tane zincir. Öncelikle bu 3 tane sık iğnemin tepesine sık iğnelerimi yapıyorum. Şimdi buraya bir tane sık iğne yaptım. Sık iğne olarak devam edeceğim. Şimdi dedim ya sık iğne gideceğiz diye. Buradaki 4 zincirlik boşluğa hemen 4 tane 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 4, 5. Bir tane sık iğne de trabzanımın tepesinden yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine devam ediyorum. Bakın buradan 5 tane sık iğne yapıyorum. Bir alt sırada zaten bunları 5 yapmıştık. Şimdi yine buradan 4 zincirlik boşluktan 5 tane sık iğnemi yapıyorum. Bir tane de trabzan tepesinden yine boşluklardan 4 zincirlik boşluktan sık iğne yapıyorum. Şimdi burada burası da zaten sık iğne sıramız. Her bir sık iğnenin tepesine sık iğne yapıyoruz ve ondan sonra trabzan tepelerine de atlamıyoruz tabii. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar buradan 5 tane sık iğnemi yapıyorum. Bir tane trabzan tepesinden sık iğne yapıyorum ki burada 4 tane zincir, bir üçlü trabzan ve 4 tane zincir var. Ve en sonda da yine buradaki bir önceki sırada yaptığım 3 tane sık iğnenin tepesine de sık iğne yapıyorum. Bu sıramı da bitirdim. Şimdi hanımlar 9 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir. Şimdi buradan nereye gidiyorum? Bakın şuradaki trabzanımın tepesindeki sık iğneyi saydım. 1 geri, 2 geri. 1, 2, 3, 4, 5. 4 zincir çekiyorum. 2 sarıyorum ve buradaki şu 5 tane sık iğneyi takip ediyorum. 1, 2, 3, yani tam şu trabzan tepesindekinin ortasına üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi yine çektim. Ve buradaki trabzanın iki gerisine geliyorum. Buraya yine sıralı 5 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu sırayı nereden hatırladınız? Zincirin üzerine yaptığım sıra aslında bu sıra. 1, 2, 3, 4. Burayı birlikte tamamlayalım. Trabzanın tepesinden devam ettirdim. Sık iğnemi buldum. Üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Ve yine buradaki sık iğnemi buluyorum. 2 geri geliyorum. 5 tane sık iğnemi tamamlıyorum. 3, 4, 5. Şimdi şurada ne yapmıştık bakın. 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. 2 sardım. Bakın en sondaki sık iğnenin tepesine. Üçlü trabzanımı yaptım ve sırayı tekrardan başa döndürmüş oldum. Şimdi modelimin anlatımı bu şekilde. Ben modeli tekrar modelin üzerine bir kere daha kurdum. Sizler bundan sonra buradaki sık iğne sırasını yapacaksınız ikinci sıra olarak. Ardından şuradaki sırayı yapacaksınız üçüncü sıra olarak. Ve dördüncü sıra olarak yine sık iğne yapacaksınız. Yani model 4 sırada kendini tamamlıyor ve kaydırmalı bir model gördüğünüz gibi. İlk sıradan başlayın, diğer 3 sırayı üzerine ekleyin ve bu şekilde devam ettirin modelinizi. Ben şimdi böyle küçük bir parça üzerinde size anlatım yapmaya çalıştım. Tabii ki büyük parçam da hazır. Yine Alize Diva'da denedim. Modelimi Alize Diva'da hazırladım. Bakın ilerledikçe bu şekilde görünecek. Ön arkası da yok. Her iki tarafını da modelin kullanabilirsiniz. İpime de çok yakıştı. Bu tığ ve bu numarayla bu şekilde şöyle kalıp gibi bir görüntü oluşturdu. Sizler tabii farklı tığ numaralarıyla daha ince iplerle de yapabilirsiniz. Ve gayet güzel bir model olduğunu ben düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.